Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, tekrar bir aradayız. Ee, bu, bu dersimizde insani yardımda, operasyonlarda e, uygulanan e, e, temel e, faaliyetleri, e, operasyon faaliyetlerini e, işleyeceğiz. Operasyonlarda lojistik faaliyetler. E, arkadaşlar, e, insani yardım lojistiği e, ile başlayalım isterseniz. E, oluşmuş olan afetlere, yani krizlere, insanların, kaynakların, yeteneklerin ve bilgilerin ulaştırılmasını içeren süreçlerin ve sistemlerin ulaştırılmasıdır. İnsani yardım lojistiği. Oluşmuş insani krizlere ulaştırılan yardım malzemelerinin, ekipmanlarının ve ilgili bilgilerin verimli ve maliyetlerinin etkin olarak depolanması, planlanması, uygulanması ve kontrol edilmesi sürecidir. Bu süreç üretim noktasından tüketim noktasına kadar ve hatta son alıcının gereksinimlerine uygun olarak yapılmalı ve uygulanmalıdır arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üretim noktasından, yani üretim anından tüketim anına, yani son kullanıcıya kadar geçen sürece biz lojistikte de tedarik zinciri diyoruz. Bunları da hemen tekrarlamış olayım, ifade etmiş olayım. İnsani yardım lojistiği kapsamında e, genelde sadece malzeme ve ekipmanların taşınması düşünülüyor arkadaşlar. E, böyle düşünülüyor olsa da aslında e, kriz bölgesinde krizden etkilenen insanların taşınması, yardımda çalışanların taşınması ve transferleri de insani yardım lojistiğinin kapsamındadır. Çünkü bu yardım lojistiğini uygulayacak ekip yine bu e, süreci e, devam ettirecek ve e, lojistik olarak bu anlamda destek verecektir. Lojistik temel faktörlerinden birisi de arkadaşlar biliyoruz hız. E, işte bu hız, e, lojistiğin bu faktörü burada değerini gösteriyor. İnsani kriz ortamlarında en hızlı bir biçimde cevap verebilmek, hayat kurtarmak insani yardımın amacıdır. E, tekrar edelim. Neydi lojistiğin temel faktörleri? E, maliyet, hız ve güven. Hızın e, neden önemli olduğunu yine e, ilerleyen slaytlarımızda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz arkadaşlar, e, lojistik faaliyetler içerisinde e, bir önceki dersimizde ne dedik? Taşıma dedik, e, işte stok yönetimi dedik, depolama dedik. Ama e, baktığınız zaman e, bunu ve bunları tamamlayan aslında başka operasyonel faaliyetler de var.
Bir insani yardım kuruluşu e, kriz bölgesine, e, afetzedelere, yardıma ihtiyacı olan kişilere ulaştırmak istediği yardımları e, nereden ulaştıracak arkadaşlar? İki şekilde tedarik edebilecek. Bir, uluslararası e, firmalardan, ki bunlar dünyanın herhangi bir ülkesinde olabilir. Bir de e, yine ilerleyen slaytlarda bahsedeceğiz. Yerel e, tedarikçilerden tedarik e, sürecine girebilir. Peki e, tedariki uluslararası firmalardan, yani dünyadaki herhangi bir ülkedeki bir tedarikçiden e, tedarik e, etmek isterse süreç nasıl olacak? Operasyon nasıl devam edecek? Düşünün şimdi e, Afrika'da bir ülkeye siz e, yardım malzemelerini ulaştırmak istiyorsunuz. Öncelikle bir tedarik aşamanız var. Sizin çalışıyor olduğunuz, çalışıyor olmakta olduğunuz zaten tedarikçilerinizin olması gerekiyor. Farklı bir kıtada, farklı bir ülkeden siz e, yardım malzemelerini veya ekipmanlarını, e, muhteviyatı ne olursa olsun tedarik ettiniz. Bunu ne yapacaksınız? Afrika'daki ülkeye ulaştırmanız gerekiyor. Yar, insani yardım olarak, insani yardım malzemesi olarak ulaştırmak da istiyor olsanız, öncelikli olarak bir, bu insani yardımı e, alacak, krizden etkilenen ülkenin e, bu yardımı kabul ediyor olması lazım. Ki siz e, tedarikçiden tedarik ettiğiniz malzemeleri o ülkeye göndermek istediğinizde tedarikçinin bulunduğu ülkeden çıkışta ve krizden etkilenen ülkeye girişte bir gümrük süreci olacak, bir gümrükleme süreci olacak. Bu süreçlerin de e, başlatılabilmesi ve sonlandırabilmesi için her iki tarafın da karşılıklı olarak bu yardımı kabul ediyor olması gerekiyor. Peki hemen burada bir ufak e, detay vermek istiyorum. E, siz malzemeleri e, gıda veya e, X malzemeleri, tıbbi e, malzeme de olabilir. E, bu ürünleri ülkeye gönderdiniz. Süreçler işledi. E, bu ürünler o ülkede, yani kriz olan ülkede tüketileceğinden dolayı geriye gelmeyecek. Ancak insani yardım uygulamalarında insani yardım kuruluşuna ait ekipmanlar olacak, teçhizatlar olacak. Bu malzemeler kriz olan bölgede kullanılacak. Ancak tüketilmeyeceğinden dolayı ve bu teçhizatlar, daha önceki dersimizde de bahsetmiştik, operasyon sonrasında ekipmanların geri dönüşü ve bakımı söz konusuydu. Aynı şekilde kriz olan ülkeye bu malzemeleri göndereceksiniz. Nasıl göndereceksiniz? Siz gönderdiğiniz gibi bunları geri alacaksınız. Bu sebepten dolayı e, A T A karnesi, bunu biliyorsunuzdur, gümrük işlemlerinde kullanılır.
Daha çok e, fuar süreçlerinde, işlemlerinde de kullanılıyor bu, bu karne. E, bu karnenin süresi, bu karneyi kullanabilir arkadaşlar yardım kuruluşları. Bu karnenin süresi e, verildiği günden itibaren bir yıldır. Bir yıl sonrasında geçerliliğini kaybeder. Ancak e, sizin e, krize, e, kriz e, ülkesine gönderdiğiniz teçhizatların mal bedelinin yarısı kadar teminat verdiğiniz takdirde bir yıl daha uzatabilme imkanınız var. Ata karnesini bir araştırmanızı e, rica edeceğim arkadaşlar. E, tabii ki kriz ülkesine geldi. Bir önceki derste de söylediğimiz gibi belki bir belki birden fazla e, depo kurulması gerekiyor. Gelen ürünlerin, e, teçhizatların, malzemelerin tüketilecek e, ve o krizdeki, kriz bölgesindeki insanların e, ihtiyaçlarını karşılayacak malzemelerin bir de depolanması yapılması gerekiyor. Depolama süreci var. Depolamanın da e, daha önce bahsettiğimiz şekilde depolama faaliyetleri içerisinde süreçlerinin doğru e, uygulanacak şekilde e, yapılması ve yürütülmesi gerekiyor. E, taşıma, sonuçta tedarik ettiğiniz malları, malzemeleri tedarikçiden çıktığı an itibariyle e, krizden etkilenen insanlara ve ülkeye, o bölgeye ulaşabilmesi için bir taşıma durumu söz konusu. Hatta ve hatta daha önce de söylediğimiz gibi ürünleri depoladınız ancak e, tüketicilere ulaştırılabilmesi için de bir taşıma söz konusu. İzleme ve takip, e, track and trace dediğimiz e, bir yöntem arkadaşlar. Tedarikçiden malların çıktığı an itibariyle e, kriz bölgesine ulaşması, kriz bölgesinde depolanması, depolanan ürünlerin e, tüketilen miktarı, depoda kalan miktarı, e, tüketici olan krizden etkilenen insanlara dağıtımı, e, tamamen bu süreç e, izleme, takip e, yöntemiyle, e, sistemiyle diyelim takip edilmesi ve izlenmesi gerekir. Biraz sonraki slaytlarımızda da e, belirteceğim. E, ne dedik arkadaşlar? İnsani yardım kuruluşları e, bu yardımları ne şekilde yapıyor? Bağışçıları aracılığıyla yapıyor. Ve büyük bağışçılar özellikle e, bu bağışların nereye gittiğini, e, ne şekilde kullanıldığını bilmek isterler. Bu sebepten dolayı izleme ve takip sistemleri çok önemlidir. Bunun raporlayabilme kabiliyeti de ayrı bir önem e, arz etmektedir. Dağıtım dedik arkadaşlar. Dağıtım sürecinde de e, yine izlenebilirlik çok önemli. Dağıtım sürecinde de e, Dağıtımın takip edilebilmesi, doğru zamanda, doğru miktarda, doğru kişilere ulaştırılabilmesi çok ama çok önemli arkadaşlar. Lojistik faaliyetler e, ne derdir e, dedik ve sürece şöyle bir baktık arkadaşlar. İnsani yardım lojistiği, krize hızlı müdahale e, önemli dedik. Ancak malzeme yollarken doğru malzeme değil de yanlış malzemenin gönderildiğini, müdahalenin e, yanlış malzemenin gönderildiğini düşünün. Müdahalenin gecikmesinin nedeni olacağı gibi e, yeterli malzeme ve zamanla müdahale edilememesine de sebebiyet verecek ve operasyonu olumsuz etkileyecektir. Düşünsenize ticari bir işletmede e, depodan e, müşterinin ihtiyacı, müşteriniz e, müşterisine bir e, ürün satışı yapıyor. E, siz bu ürünü e, yanlış gönderiyorsunuz. E, sonuçta bunu kullanacak müşterimizin müşterisi e, acil ihtiyacı olduğunu düşünün, e, kullanamayacak. Belki de hem müşterimiz hem de müşterimizin müşterisi müşteri kaybına, memnuniyetsizliğe e, sebebiyet verecek belki. Bu noktadan yola çıkarak insani yardım lojistiğini zorlaştıran faktörlere bir bakalım arkadaşlar. Yardımlar için gümrük kuralları ve ülkelere giriş koşulları, ticari lojistikten farklı özellik taşıması, bağışçıların ana gelir kaynağını oluşturması nedeniyle stratejik önem taşıyan lojistik bir gider maliyet kalemi olarak görülmektedir. Bağışçılar paralarının nereye harcandığını bilmek isterler. Bu sebepten dolayı da çok fazla sorgulayıcı olurlar. Altyapı ve nüfus olarak daha kırılgan olan az gelişmiş bölgelerin de e, meydana gelmiş olması, meydana gelmesi, İnsani yardım lojistiğinin e, ticari lojistikten farklı özellik taşıması dedik. Ona bir bakalım arkadaşlar. E, talebin ne olacağı, hangi miktarda olacağı bilinemez insani yardımda, insani yardım lojistiğinde. Aniden ortaya çıkar ve temin süresi kısıtlıdır. Zamanında ve doğru, yeterli miktarda teslimat çok önemlidir. Malzeme, personel, teknoloji, taşıma kapasitesi ve nakit sıkıntısı yaşanır ve yaşanabilir. Ticari lojistik özelliklerine baktığımızda ticari lojistik kar amacı, amacı kar etmektir. Olumsuzluklar kar veya müşteri kaybına yol açar. Gelir kaynağı ticari lojistiğin müşteridir arkadaşlar. Sürekli hız diyoruz. Yardım ve yardım malzemeleri diyoruz. E, peki hızlı olunurken önceden ivedilikle hangi malzemelerin tedarik edilerek ulaştırılması gerektiğini biliyor muyuz?
Peki neler ulaştırılması gerekiyor bir bakalım. Gıda malzemeleri, yaşam malzemeleri, sağlık malzemeleri, haberleşme donanımları ve özel teçhizatlar. Daha önce de söylediğim bir şey, e, uluslararası tedarikçilerden malzeme temini hem süre, e, zaman alır ve hem de maliyeti yüksek olabilir. Bu sebeple bölgeye nakit yardımı önem arz edebilir. E, bu arada aslında ticari şirketlerin tedarikçi politikaları ön plana çıkıyor. Nasıl? Doğru tedarikçi ile çalışmak, sözleşme yapmak hem hızlı olmayı hem de sabit ve düşük maliyetle malzeme tedarikine imkan sağlayabilir arkadaşlar. Bu sebepten dolayı e, ticari e, lojistik yapan e, özel şirketlerin e, politikaları e, bazen e, kullanılabiliyor. Lojistik operasyonların başarılı olabilmesi iyi bir organizasyon ve koordinasyona bağlıdır. Konu insani yardım olunca, yani kriz içinde olan insanlar söz konusu olunca daha büyük bir önem taşımaktadır. E, koordinasyon derken neden bahsediyoruz? Uluslararası yardım kuruluşları, yerel yardım kuruluşları, ev sahibi devletler, ihtiyaç duyan insanlar, ordu hatta şirketler, özel sektör temsilcileri, kuruluşlar, bu saydıklarımız hepsinin ayrı kapasiteleri ve ayrı tecrübeleri vardır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı tüm bu saydıklarımızın ee, iyi bir koordinasyon içerisinde olması çok önemli arkadaşlar. Kriz yönetiminde az önce de saydığım birçok e, gibi birçok kurum ve kuruluştan çok fazla farklı bilgi akışı sağlanmakta. İnsani yardımın başarıya ulaşabilmesi için doğru zamanda doğru kaynakları doğru yere ulaştırabilmek ve bunun için de bu birikmiş olan bilginin, yani doğru bilginin doğru zamanda doğru kişilere aktarılabilmesi önem arz etmektedir. Bu sebepledir ki bu bilginin de yönetilmesi gerekmektedir. Örneğin depo yönetim sistemi, taşımada izlenebilirlik, stok yönetimi ve benzeri depoda veya taşımada bir sistem, bir program, bir yazılım kullanmıyorsanız bir şeyleri izleyebilmeniz, bir şeyleri takip edebilmeniz, bir şeyleri yönetebilmeniz imkansızdır arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF gibi kuruluşların bilgi ve lojistik sistemlerini bir araştırın. Bunları kullandıkları yazılımlar vardır. Yanlış hatırlamıyorsam UNICEF, SUMA adlı bir bilgi sistemi, bir yazılım kullanıyordu. Bunlara bir bakabilirsiniz arkadaşlar. Araştırmanızda fayda var.
Son olarak bu bilgi sistemlerinin sağladığı, sağladığı faydalara bakalım arkadaşlar. Her bir kurum ve kuruluşun kendi içindeki birimler arası iletişim, yardım sürecinin daha iyi çalışmasını ve ayrıca izlenebilirliği, taşıma, sevkiyat, stok gibi e, izlenebilirliğini sağlar. Hem yerel ve hem de globalde tedarikçi fiyatlarına ulaşılabilir. Sağlıklı raporlama yapılabilir. Bütçe, envanter, belge gibi ve otomatikleştirilebilir bu raporlama. E, operasyona verimlilik ve etkinlik, e, operasyonda verimlilik ve etkinlik artar. E, staj yaptığınızda veya firmaları e, ziyarete gittiğinizde e, göreceksiniz arkadaşlar. E, burada da bahsettiğim ve bahsedeceğim üzere e, ne işi yapıyor olursanız olun bir yazılım, bir sistem, bir program kullanıyoruz. Ve bu kullandığımız sistemler üzerinde bilgi birikimleri, kayıt altına alınan bilgiler oluşuyor. Bu bilgileri e, ticari şirkette olsun, yani özel sektörde, özel şirketlerde olsun veya insani yardım kuruluşları aralarında veya kendi işlerinde olsun, bu bilgiler sürekli izlenebilir, sürekli takip edilebilir, sürekli paylaşılabilir. İstenildiği anda da e, raporlamaya e, imkan tanıyabilir. Biraz önce de söyledim ya, e, bağışçılar, bağış yapan kurum veya kuruluşlar veya şahıslar e, yapılan e, yüklü bağışların, yaptıkları bu bağışların nereye gittiğini, ne şekilde harcandığını bilmek isterler. İşte bu e, yazılım e, programları, bu sistemler, e, bu bilgi sistemleri de bu kişi veya kişilere, kurumlara, kuruluşlara raporlamaların yapılabilmesini sağlar. Yıllık bütçe yapabilmenizi sağlar. E, envanter takibini yapabilmenizi sağlar. Belge düzenleyebilmenizi ve bu belgeleri saklayabilmenizi ve raporlayabilmenizi sağlar. Her bir kurum ve kuruluş kendi içinde e, bu bilgileri, e, belgeleri paylaşabilme imkanını sağlar. Bir e, proje yapıyor olun, e, fark etmez. E, bu proje içerisinde de planlama e, söz konusudur. E, yaptığınız her bir projede şirket içerisinde farklı departmanları e, bu projeye dahil etmek zorunda kalabilirsiniz. Bu e, farklı birimlerle de e, kontak halinde olmak ve onlarla yazışabilmek, onlarla paylaşabilmek zorunda kalabilirsiniz. Bu da e, özel ticari işletmelerde olduğu gibi bir E R P sistemiyle e, yapılabilir. Bir yazılım programıyla yapılabilir. Bu sayede aynı şirket içerisinde birden fazla ve birden farklı departman birbirleriyle paylaşımlarda bulunabilir, birbirlerine raporlama yapabilirler arkadaşlar.
Burada e, kısa bir video e, koydum. E, bunu birlikte bir izleyelim arkadaşlar.
Ama ondan hemen önce Türkiye'den deprem bölgesine, Irak'a, İran'a yardım kampanyaları başladı bile.
İnsani Yardım e, kuruluşları, İnsani Yardım kuruluşları tarafından
Deprem haberi gelir gelmez harekete geçildi. Kızılay, AFAD ve gönüllüler Halepçe'de meydana gelen deprem için yardım seferberliği başlattı.
kriz bölgesine gönderilecek malzemelerin yüklenişini ve e, boşaltmasını görüyorsunuz arkadaşlar.
Irak'a toplamda üç bin çadır, on bin yatak, on bin battaniye, on bin mutfak seti planlaması yapıldı.
Türk Kızılay'ı Güneydoğu Anadolu Bölge Afet Yönetim Merkezi Müdürü İsmail Yağcı yaptı açıklamayı. İlk ihtiyaçlar hemen belirlendi, tırlara yüklemeler başladı, tırlar yola çıktı bile.
Duyduğunuz gibi ilk ihtiyaçlar.
Sadece Elazığ'dan üç tır yardım malzemesi yönlendirildi bölgeye. Depremden hemen sonra başladı hazırlıklar.
Depremden kırk beş dakika sonra da gelen direktif doğrultusunda Erzincan bölgemizden, depo, afet lojistik depomuzdan bir tır çadır, bir tır battaniye ve bir tır da yatak olmak üzere şu an lojistik bölgemiz, lojistik depomuzdan yükleme yapılıp depremzedelerimize ulaştırmak üzere yola çıkacaktır.
Bakın ilk ihtiyaçları olarak barınma imkanını sağlanıyor.
üç tır da Elazığ'dan yola çıktı. İlk etapta çadır, yatak ve battaniyeler gönderildi. Mutfak setleri ve gıda yardımları da yola çıktı. Kızılay ve AFAD tüm doğu illerde adeta teyakkuza geçti.
İkinci olarak gıda yardımını görüyorsunuz.
Adana Bölge Afet Depomuzdan bugün hemen e, alır almaz bir öncü aracımızı gönderdik. Şimdi de on tırımızı yüklüyoruz. E, peş peşe yüklenen tırlarımız gidiyor.
Peş peşe pek çok ilden tırlar yola çıktı bile. Öte yandan arama kurtarma ekipleri de gönderildi. Diyarbakır'dan yola çıkan otuz kişilik kurtarma ekibi Habur sınır kapısından gece saatlerinde geçti.
Ve kriz bölgesine toplamda yirmi üç tırlık yardım gitti.
Türkiye bir kez daha yanı başında yaşanan bir felakete duyarsız kalmadı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kısa süre içerisinde insani yardımda, insani yardım operasyonlarında lojistik faaliyetlerinden bu şekilde söz edebiliriz. İnşallah bir aksilik olmazsa yapacak olduğumuz canlı yayında, canlı görüşmede bunlardan biraz daha detaylı bahsedebiliriz belki. Ancak sizlerden istirhamım, ricam, lütfen bu lojistik faaliyetleri benim bu sunum içerisinde e, göstermiş olduğum, paylaşmış olduğum, işte tedarikçiden çıkan süreçten son kullanıcıya ulaşan süreci bir gözden geçirin. E, Bunların üzerinde de tartışalım, konuşalım. Bu track and trace dediğimiz e, izlenebilirlik takip sistemi üzerinde de e, bir araştırma yapın. Ve bir araştırma da mümkünse lütfen e, bu yardım kuruluşlarının e, kullandıkları bilgi sistemleri, yazılımlar, programlar hakkında ufak bir araştırma yapın bence. Bunlar üzerinden e, sizlerle e, canlı yayınımızda konuşalım, e, paylaşımda bulunalım, tartışalım. E, o gün içinde e, katılımlarınızı e, bekliyorum. Ne kadar çok katılım olursa o kadar çok bizler de e, sizlerle paylaşımda bulunurken motive oluyoruz. E, bu konuda birbirimize destek olacağımızı ve yardımcı olabileceğimize inanıyorum. E, Şimdilik e, bu kadar. E, evde kalın, e, sağlıklı kalın, güvende kalın ve e, hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.